Evet. Şu an bir lokal yemekteyiz. Seyhan mıntıkasının yemeğindeyiz. Ve iki tane, üç tane tatlılar tatlısı, dünyalar güzeli kedimiz var. Evet, görüyorsunuz kedilerimizin nasıl uyuduğunu. Birbirlerine sarılmış, sarmaş dolaş. Üstteki de yanındaki de. Rabbim onların huzurunu biz bütün İslam alemine de versin Rabbim. Ne kadar huzurlu ve mutlu yatıyorlar, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Evet bakın bak çok güzel bak. Bak birbirlerine sarılmışlar. Ne kadar güzeller. Ondaki o samimiyeti, ondaki o duyguyu Rabbim bütün insanlara da versin. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel.
Hani seni görüyorlar başka ne?
Harika.
Ne görüyorlar?
Evet. Çok güzel bak. Ne güzel sarıldılar. Ne güzel yatıyorlar bak. Samimiyet. Samimiyet ve sevgi dolu yüklü. Bak bak bak. Oh, oh, maşallah maşallah bak bak. Oy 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 çok güzel kedilerimiz. Bugünkü pazar videomuz da o. Seyhan Lezzet Festivali'nde kedilerimizin burada gelip bahçede durup sarmaş dolaş durmaları bak. Öbürleri de onu arasından girecek bak. Gel diyor, har diyor bak. Ay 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 ay. Sevgilere bak maşallah maşallah maşallah. Oy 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 oy. Ya.
Ses yapma da videoyu alacağım.